Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel'in Nocturne'den çok güzel görüntüleri gelmiş oldu. Nocturne reklam çekimlerinden gelen esrarengiz bir video ve videodan muhteşem kareleri sizler için, sizlerin huzurunuzda paylaşmış oldum. Sizler için her zamanki gibi Hanker çiftine özel mükemmel paylaşımlar yer alacak ki yine hayran kalacaksınız. Bunun için gözde kulakta olun arkadaşlar. Gelecek videolarımı izlemeyi, like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü sizleri muhteşem sürprizler bekliyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden mükemmel tatil görüntüleri sizler için gelmiş olacak. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.